Bu hikayeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.
Vahit. Eyvah!
Kadir!
Baba! Lan ben ne yapacağım? Ne yapacağım Allah'ım, ben nasıl çıkacağım bu işin içinden ya?
Çık lan dışarıya! Seni namussuz seni! Çık lan!
Refik dellenme hele bir dur lan!
Refik! Ya sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Öldürdün. Beni de Gülnur'u da öldürdün.
Kadir! Çık lan dışarıya! Kadir!
Delirdin mi sen ya? Tüfekle olur mu bu iş?
Sen karışma! Namus meselesi bu. Namusuma, şerefime, haysiyetime küfürdür bu. Kan temizler ancak.
Refik mi ne yapıyorsun? İndir şu tüfeği.
Refik ver şu silahı ya. Silahlı olur mu ya? Öldüreceksin de ne yapacaksın ya? Ya bir konuşalım.
Ulan kızı kaçırılacak adam mıyım lan ben? He? Namusuyla, haysiyetiyle, şerefiyle oynanacak adam mıyım lan ben?
Bak seninle buraya dövüşmeye gelmedim. Belanı benden bulma Refik.
Sen de ipini sağlam tutaydın senin itin. Bütün bunlar yaşanmaz o zaman.
Vahit gel lan buraya gel. Hadi, hadi bir.
Oğlum neredesin? Kadir ha. Ne yaptınız oğlum siz?
Oğlum rezil rüsva olduk ya. Ne bileyim Kadir'in bu altı işleyeceğini. Beni de oyuna getirdi ya.
Ne yapacağız lan şimdi?
Vahit. Müezzin Vahit. Lan senin de parmağın var değil mi bu işte ha?
Vallahi bilmiyordum Refik emmi. Allah şahidim olsun ki bilmiyordum ya.
Ne yapıyorsun lan?
Yeter ya. Böyle olmaz. Koca koca adamlarsınız. Birbirinizi hökürüp duruyorsunuz ya. Ya bir oturalım konuşalım ya. Ya bir yöntem bulalım bir konuşalım.
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok bunlarla.
Ama benim sanki seninle var. Müdanam olmaz lan sana.
İyi. Yiyin birbirinizi.
Kadir! Lan aç kapıyı Kadir!
Oğlum sen ne yaptın? Ne halt ettin böyle?
Olacak iş mi bu Allah aşkına ya?
Ya ben biliyor muyum ne yaptığımı? Bir de siz gelmeyin üstüme. Allah aşkına ya, Allah Allah.
Ya sen Gülnur'a sevdalı değil miydin? Biz mi yanlış biliyoruz?
Oğlum böyle saçma sapan şey mi olur? Aklını mı yitirdin lan sen? Lan Nuran'ı niye kaçırdın?
Nuran'ı mı kaçırdın? Hem beni oyuna getirdin hem bir de yanlış kızı mı kaçırdın oğlum sen? Kadir ne yaptın sen ya? Ben biliyor muyum ne yaptım? Vallahi ben anlamadım ne olduğunu. Gece gece çıktı, yüzünü de kapatmıştı. Millet görmesin diye kapatıyor sandım. Telaştan da anlamadım kim olduğunu. Mektup yazmış bana gündüzün. Kaçır beni diye. Ben de Gülnur sandım. Ne bileyim onun olduğunu.
Oğlum hadi bu anlamadı, görmedi, bilmedi. Sen de mi anlamadın Vahit?
Ne bileyim oğlum, ben dönüp bakmadım ki kızın suratına. Namahreme niye bakayım ben Allah Allah. Gittiğimiz yeri bile son anda anladım. Kızı kaçırmaya gittiğimizi ben nereden bileyim ya?
Ne yapacaksın?
Nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Ya ne bileyim ne yapacağım Adem? Ne bileyim? Bilmiyorum ben ne yaptığımı biliyor muyum ben?
Ben bu adamın kızını falan almam.
Doğru konuş lan. Ben sanki çok meraklısıyım senin hergele oğlunun. Ağzına çıkanı kulağın duysun, ağzının ortasına çakarım sana ha.
Ya yeter, yeter ya yeter, bağırmayın artık ya. Ya böyle develer gibi birbirinize hürgünüp duruyorsunuz ya. Öküzün ahmağı kırışkan, insanın ahmağı dövüşken olur derler. Ya birbirinize böyle bağırıp durmayın. Bir mantıklı yol bulalım. Bu işi nikahtan başka bir şey çözmez. Tamam mı? Şimdi burada nikah kıyacağız. Bekir, sonra da döndüğümüzde düğün müğün işlerine bakarız. Tamam Bekir.
Ona söyle, onun kulağı duysun önce bunu.
Refik, bu böyle olacak. Sen de itiraz etmeyeceksin.
Düğün isterim Bekir. Kasabada yüzüme ek dolaşamam. Arkamdan laf söylettiremem. Sonra demedi deme ha.
Öyle mi Refik Efendi? Bakacağız.
Bakarsın o vakit.
Ya tamam, tamam, tamam. Ben şimdi içeri gidiyorum. Abidin, al şunu. Sen de bunu bagaja koy. Bak ben içeri gidip geliyorum. Sakın kıpırdamayın.
Ha.
Kadir!
Yok. Açmayalım.
Kadir! Açın da kapıyı.
Aç oğlum aç.
Açmayalım, açmayalım.
Oğlum gel. Oğlum bak ya. Oğlum açsanıza. Ver. Ha.
Gel hadi sen gel.
Kadir. Sen nasıl bir şey yaptın oğlum? Ha? Sen neye bulaştın oğlum? Allah'ım yarabbim ya. Bu iş nikahsız olmaz oğlum bu vakitten sonra.
Nikah nereden çıktı emmi?
Oğlum onun kızı kaçırırken düşünecektin. Nikahsız olmaz.
Ben dedim zaten, nikahsız olmaz dedim.
Al.
Oğlum sen sus bir karışma ya. Emmi, İdris emmi, elini ayağına kurban olayım. Ne nikah, nikah olmaz.
Ya oğlum el alemin namusuna göz diktin. Arper'den yırtıldı da biz mi bilmiyoruz? Deli etme insanı. Niye kaçırdın o zaman kızı?
Ya ben mi kaçırdım sanki?
Kim kaçırdı o zaman kızı? Kız buraya kendi kendine mi geldi ya? Bak Refik dışarıda elinde tüfekle vallahi billahi bekliyor. Bak seni öldürecek. Sen burada böyle deli deli konuşuyorsun zaten ne dediğin belli değil. Başka yolu yok oğlum. Nikahtan başka çözüm yok. Tamam mı? Ben şimdi gideceğim. Bekir'i alacağım, Refik'i alacağım, geleceğim. Sakın kıpırdamayın bak. Sakın.
Emmi yok.
Bekle bekle.
Nikah olmaz. Nikah diyor, bir şey yapın, bir şey değil. Nikah olmaz Adem. Nikah olmaz.
Bekir. Refik. Gel. Geç.
Oğlum zorla nikah mı olur ya?
Ben ne yapacağım? Ne nikahı Tarık? Bir şey yapalım. Adem kurban olayım nikah diyor ne olur ya.
Kadir Efendi, Kadir Efendi. Bunu da yaptın sonunda. Lan senin gibi evladım olacağına kuru odunum, boynuzsuz tosunum olsaydı daha iyiydi lan.
Bekir tamam ya.
Yüzümü öne eğdin lan eşşoğlu
Ya tamam Allah. Ya koca adam.
Dur lan nerede?
Allah Allah ya.
Çekil.
Bunu mu layık gördün kızım babana? Ha? Ya ben seni böyle mi yetiştirdim?
Baba.
Sus. Konuşma. Ağzın dilin yok muydu kızım senin? Ben ne zaman sizden kulak kestim de sen bu rezaleti, bu utancı yaşattın bana. Ben bunu mu hak ettim ya?
Baba ne olur deme öyle.
Sus! Bundan böyle benim evime adım atmayacaksın kızım. Adımı anmayacaksın. Benim için artık yoksun. Yazıklar olsun sana. Başka da diyeceğim yok. Vallahi billahi yazıklar olsun be.
Kadir, geç bakayım şöyle. Geç.
Vahit, gel bakayım sen de nikah kıyacaksın.
Ben mi?
Oğlum sen imam olmayacaksın mı? He? Rıdvan Hoca yokken cemaatin namazı sen kıldırmıyor musun?
Daha resmi olarak olmadım İdris emmi. Yani ben şimdi müezzinim. İmamın kıydığı nikah gibi olmaz ki müezzinin nikahı.
Vahit, oğlum bak beni deli etme ya. Olur. Bal gibi olur. Gel bakayım zaten senin de parmağın var bu işte. Hadi bakayım geç.
Ya bu acele ne İdris emmi, gözünü seveyim ya. Şu olayı bir adam akıllı öğrenseydik.
Ya Adem, oğlum bak siz karışmayın. Bu çocuk işi falan değil, tamam mı?
Ya ne acelesi var? Yarın kasabada nikah kıyılır.
Yarın marını bilmem ben. Bu gece kıyılacak bu nikah. Tamam Refik Efendi, çığırıp durma ya. Tamam. Kimsenin namusuna bir helal gelmeden bu akşam bu iş bitecek, bu nikah kıyılacak. Otur şuraya, otur.
Ya
Siz de bu işe karışmayın Adem.
bir durun Allah aşkına, ben bir anlatayım derdimi.
Neyini anlatacaksın lan? Kadir anlatacak neyin kaldı acaba senin ha? Sus lan dur.
Tamam. Hadi Vahit, kıy şu nikahı.
Ya emmi böyle nikah falan şart değil ki. Böyle zorla olmaz ki.
Ganer otur lan. Otur.
Hadi Vahit ya, hadi kıy ya. Böyle bakıyorsun amal amal.
Ya İdris emmi, şahitler kim olacak?
Otur bakayım. Şahitler. Tamam. Gel bakayım ikiniz de şahitsiniz.
Vallahi ben şahit mahit olmam ya. Zorla şahitlik nerede görülmüş ya? Hem Kadir'in de gönlü yok.
Adem. Allah Allah. Tarık hadi.
Yok ya bakma öyle bana. Olmam, olmam.
Sen bana sabır ver ya. Tamam ikiniz şahitsiniz. Gel bakayım. Geç, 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 geç. Otur bakayım oraya. Tamam. Biz de zaten şahidiz. Hadi Vahit hadi.
Önce bir istiğfar etmek lazım, sonra bir dua okuyacağız.
Ya Vahit, dua falan bölümünü geç ya. Şimdi aldım verdim o bölüme geç hadi.
Tarık.
Ha.
Aşağı git kapının kilidini tut.
Niye lan?
Oğlum dedim yapsan ya.
Ya bunun için önce bir mehir belirlememiz lazım İdris emmi, öyle olmaz ki.
Üf, tamam. Tamam peki. Ne bunun asgarisi?
Ne asgarisi ya? 500 gram.
Ne?
Ne?
500 gram mehir mi olur emmi? Senin altın fiyatlarının haberin var mı?
Sen otur Kadir, sen otur.
Resmen soygunculuk bu ama ya.
Ya tamam Kadir sen sus.
Allah Allah.
Ya tamam bir susun Allah aşkınıza ya.
Emmi ben nasıl öderim onu? Ödeyemem ki ben onu.
Oğlum onu kaçırmadan önce düşünecektin.
Ya ben mi kaçırdım Allah aşkına ya?
Lan kız kendi kendine mi kaçtı lan? Bu nikah kıyılacak. Ama benden bir gram altın çıkmaz, haberin olsun Kadir Efendi. Otur lan. Otur lan şuraya, otur. Senin alt etmem bunlar.
Hadi Vahit hadi. Hadi.
Hadi, hadi başla.
İtiraz yoksa Cenab-ı Rabbül Alemin Emri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesiyle şahitler huzurunda mihri muaccel ve müeccel olmak üzere 500 gram altın belirlenmiştir. Şu halde Bekiroğlu Kadir, Refik kızı Nuran'ı zevceliğe, eşliğe kabul ettin mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.